Videoma hoş geldiniz. Bugün ilk defa bir oyunun ikinci bölümünü çekeceğim. Ne kafam yokmuş gibi duruyor. Devam edelim. En son Bodrum'da kalmıştık. Ne yapıyorsun kız? Buraya nasıl geldin sen? Ama haklısın. Tanıştığın Mita ben değilim. Dikkatli ol. Kötü bir şeylerin peşinde. Beni dövecek şimdi. Ben bunu açacağım. Kim kilitledi seni acaba oraya? Kesin bu yüzük büyülüdür ha. Orada. Bu arada ben İpek. <laughs> Ya şu ismimi niye İpek yaptım ben niye? Bence adam iyi yapmış galiba seni kitleyerek. Oyuncuyu kartuşa çevirip beni de kilitledi. Aa bu Rick, Rick demek ki zavallı Rick. Oyuncularını kartuşa çeviriyor. Bazıları ne olduğunu bile anlıyor. Hadi sus kızım. Aa ne çok konuşuyorsun.
Artık sussana ya.
Yanındaki kim benim derdime bak. Ölecek tamam anladım. Adam sürekli aynı şeyi verip verip dur. Ne oluyor? Geliyor. Geliyor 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 geliyor. İmdat. Ben. <laughs> Kaçtım. Geldik. Bu kimdi? Rick. <laughs> Aha. Minik insanları çıkışa kovala. <laughs> Siz kimsiniz? <laughs> Ah zavallılar, zavallılar. İşte. Erkekler. Heh, bir tane girdi. Ha, şuraya girecek. Tamam gel bakayım. Hadi yürü yürü çok konuşma. Yürü. Koş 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 koş. Gel buraya. Hayır. <laughs> Gir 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 gir. He. Tamam. Direkt buldum. Şuradan iki oyun oynayalım. <laughs> Hiç işimiz yokmuş gibi. Çok eminim çok iyi oynayacağım. Hazır mısınız? Hayda. Sonuncu mu olduk? <laughs> Şaşırdık mı? En azından sonuncu olmadım. İstila. Elebaşını öldür.
Ne oluyor? Ah! Dur. Ben çok odaklandım. Aa, gelme. Ne oluyor? Hoş. Ay. İki canı kaldı. Hadi koçum. Geldi yine. Oyunu uzatmak için her şeyi yapmışlar ha. Hoppa. Son bir tane. Ya yürü git be, oynama git, bir tane şey yaptık diye baştan başlatıyor. Mitacığım boş ver sen. Ee, ne yapıyorduk canım? Burada saatleri <laughs> zaten yenemedim. Bu kızın sahtekar olup olmadığını bilmiyorum bile. Mitalar çekirdek odasına giremiyor. Hadi sus gidelim artık. Çok konuşuyor bu Mita. Çok konuşuyor. Bunun çenesiyle yaşanmaz. Kimle tanışıyoruz? Havalı Mita. Havalı bir şapka taktığı için ona kepi diyor. Ben Oray Bey değilim. Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey'im.
Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey'im.
Ama beni bu şapkadan dolayı tanıyamadınız.
Bu gözlük olmadığı için beni karıştırdın. Kardeş
Tanımadım. Sen beni hatırlamıyor musun? He? Şu kapıyı kapatın. Sen de. Kızım hadi, aa, işimiz gücümüz var. İpek ne? Sanırım buradaydı. Deli Mita. Bizim için hatırlamaya çalış. Neyi hatırlayayım? Neden birbirimize <laughs> benziyoruz? Çünkü sen Oray Bey'sin. Yaramaz olabilir ama aklı zehir gibidir. Kafasını sal. Yüzüğü ver bakalım. Yol değiştirmem gerekli. Çok konuşuyorsun ya.
Ne olur ya. Sus artık ya.
Kepiyle takıl. Kızım sen nasıl sevgilisin? Galator mudur nedir? Gel bakayım. Her şeyi duydum. Neler oluyor bilmiyorum. <laughs> Çok ilgi çek. Ben Mita. Havalı bir şapka. Neydi bu? Ecevit şapkası mı? Çalmamı ister misin? Çalma ya. İşimiz gücümüz var kızım. Şişirme başımızı. Sen bayağı enerjiksin değil mi? Öyleyim. <laughs> Kesinlikle öyleyim. Eğlenelim biraz. Mita. Emin misin yani? Bu biraz şey gibi geldi bana. Şapka hep kafanda mı senin? Eldivenler de terletmiyor mu? Niçin çıkartmıyorsun? Ne kadar da şakacısın. Şaka yapmadım.
Ne hiç? Mita bu ne diyor ya? Kızım bak bu terbiyesiz bak. Bana kötü şeyler söyle bak, haberin olsun. Ben demiyorum.
Ben kullanmıyorum.
Konuşuyorum. Ya seninle de konuşmak yani var ya. Tamam konuşma hadi gel Kepi. Ya bu Mita'yla bir konuşuyorsun, bir, bir selam veriyorsun var ya.
Ya bir sus be!
Sen ne diyorsun benim sevgilime ya? Bu, bu çok terbiyesiz. Ben bunu hiç beğenmedim. Sanırım sadece bekleyeceğim. Şşş. Şşş. Çek elini.
Kuzey Bey. Elini çek elini. Öyle hemen tazı gibi.
Mita ben hiçbir şey yapmıyorum bak. Biraz uzaklaşır mısın? Dibime girdin. Şşş. Pardon. Allah Allah ya. Mita. Dans edelim. <laughs> Bunu beğendim. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Eteğin. Mita. Tamam anladık hadi.
Koklamış gülü ve
Kızım yapışma. Şimdi bekle. Ne yapacağım ben şimdi? Neye basacağım? Oğlum bir dakika. <laughs> Geliyor. Çok dans ettik. Ne kadar da güzel büyük bir tuş. <laughs> Hemen basmalıyım. Çünkü ben... Şimdi otur. Otur. Basacağım. Bas. Alırım aklına. Mita. Aşkım sert mi vurayım yumuşak mı vurayım? Bak bana bu terbiyesizlik yapıyor bak. Ya şimdi kız olduğu için yumuşak vuracağım ama sert hak etti yani. Neyse yumuşak vuralım hadi. Tamam göreceksin. Hadi hadi kızım hadi. Ne oldu? He? Çoluk çocukla oyun oynuyoruz ya. Mita. Aşkım. Geldim. Bir daha beni yalnız bırakma onunla. Yüzüğümü takayım. Ben evli barklı bir adamım ya. Bakayım, susmaz bu kız. Sen bir konuş dur, ben şurada oturayım şurada bir. Nereden yürüyorum? Bir daha görüşmeyelim seninle. Ben seni asla yalnız başına bırakmam. O yüzden benimle kal. Kepi. Ciddiyeti koruyalım. Of. <laughs> Kepi. Tövbe estağfurullah. Oh be. Bu karı çenesinden <laughs> çektiğimiz kadar böyle bir, bir huzur bak, sessizlik.
Vıdı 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 vıdı. Birisi susmaz, birisi enişteci. Yine mi? Vallahi yine. Sen farklısın. Neden farklıyım mesela? Neden? Hani mesela neden farklıyım? <laughs> Ben korkunç olmaya başladı. Ha, Deli Mita şu ana kadar en iyisi. Has bir kız en azından. Delikanlı bir kız. Bir kere vıdı vıdı konuşmuyor. İkincisi sapık değil. Çizgisi var. Çizgisini bozmuyor. Yalan söylemiyor. Terbiyesizlik yapmıyor. Oyunu uzatmışlar da uzatmışlar ha. Maskeli yiyeceğim şimdi. Tövbe estağfurullah. Ödüm patladı. Ha. Beyzbol sopasını verdiğine göre... Bu ne? Ha, vurdu. Hop. Bam. Bir tane daha. Hop. Bam. Daha kaç kere geçeceğim burada? Sen kimsin? Küçük kız. Ay. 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 Neyin var senin? Yine geldik şuraya ya. <laughs> Allah'ım yeter artık. Bekle. Çıkmak istiyorsun. <laughs> Evet Allah aşkına. Çok az arkadaşım kaldı. Bir tanesi duruyor. Mutsuzum oyuncu. Alo. Arkadaş olurum. <laughs> Ya sus, nereye devam ediyorsun? Ay yazık ya. <laughs> Üzüldüm ben bu kıza. Özür dilerim. Ben seni bırakmak istemiyorum. Ya yazık ya. <laughs> Oh. Anam. Anahtar yapıyoruz. Şapşal mı? Terbiyesizlik. Ne oluyor burada? Dur burada. Sessiz ol. Kendi mitamızı yapıyoruz. Git üstüne bir şeyler giy. Bu sefer uzun bir etek giy. Sonraki next. Bu biraz sıkıntılı bir eleman gibi geldi. Beni öldürecekmiş o hatalı olan modeller. O zaman onlara arkanı dönme. Gözünün önünde bulunsunlar. Gözüm üzerinde. Şşş. Şşş. Oh. Bence bu kadar <laughs> yeter. Ay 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 ay. Devamının gelmesini istiyorsanız lütfen belirtin tekrar. Ben üçüncü bölümünde atabilirim. Ay, bayağı kaliteli yapmışlar oyunu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.